Hiç size miras kaldı mı? Kaldıysa ne yaptınız o size kalan para veya malla? Mesela 10 lira kaldıysa siz onu akıllıca kullanıp 100 lira yapabildiniz mi? <laughs> Genellikle pek öyle olmaz da onun için affınıza sığınarak merak edip soruyorum. Miras malın vefası yoktur derler eskiler. Gerçekten de mirasa konan kişi ona hiçbir bedel ödemeden sahip olduğu için çok kolay harcar. Miras da geldiği gibi geçer gider. Eğer miras yedi miras öncesinde zaten kıt kanaat geçinen biri ise yine o sefalet dolu günlerine geri döner. Evet, bugünkü hikemi hikayemiz Mevlana Hazretleri'nin Mesnevisinden alıntı ve bir miras yedinin başından geçen olayları anlatıyor. Hazır mısınız? Başlıyoruz. İyi dinleyin. Efendim, bir zamanlar Bağdat'ta büyük mirasa konmuş bir adam vardı. Kısa zamanda onca serveti saçıp savurdu. Yoksul ve muhtaç bir hale geldi. Miras malın vefası yoktur. İnsana fayda vermeden geçip gider. Mirasa konan malın kıymetini bilmez. Çünkü onu hiç emek sarf etmeden elde etmiştir. Efendim, miras yedi fakirleşip sıkıntıya düşünce el açıp Allah'a yalvarmaya başlar. Günlerce yalvardıktan sonra nihayet bir gece rüyasında rızka kavuşman için Mısır'a gitmen gerek. Orada büyük bir hazineye ulaşacaksın denilir. Adam uyanınca hiç vakit kaybetmeden yol için gerekli hazırlıkları yapar ve Mısır'ın yolunu tutar. Fakat Bağdat ve Mısır arası çok uzun bir yoldur. Şimdiki gibi ulaşım imkanları da yok o zamanlar. Ve bu uzun mesafe ona çok ağır gelmiştir. Mısır'a aç, susuz, bitkin bir halde ulaşır. Günlerce perperişan bir vaziyette Mısır sokaklarında dolaşır. Ne bir parça ekmek bulabilir, ne de hazinenin izine rastlar. Açlıktan ölmemek için nihayet dilenmeye karar verir. Gündüz dilenmekten utandığı için geceleri dilenecektir. Gece olunca sokaklarda dolaşmaya başlar. <laughs> Tesadüf bu ya, o sırada Kahire'de hırsızlar çoğalmıştır. Bekçi onu yakalar, hırsız sanarak bir güzel döver.
O zaman bizim acemi dilenci, zavallı yoksul, "Ne olur vurma, mesele çok başka, dövme Allah aşkına dövme, sana işin gerçeğini söyleyeceğim" diye feryat eder. Bekçi, "Peki söyle bakalım, gecenin bu vaktinde burada ne arıyorsun? Belli ki yabancısın, sakın yalan söyleme, bana doğruyu söyle" der. Adam yeminler ederek olanları anlatmaya başlar. Ben ne hırsızım ne de yan kesici. Garip bir Bağdatlıyım diye başlayarak rüyasını ve aradığı defineyi anlatır. Bekçi onun doğru söylediğine kanaat getirir. <laughs> Bre ahmak, sen ne akılsız bir adamsın ki bir rüyaya inanarak bir hayale kapılıp ta buralara kadar gelmişsin. Ben yıllardır Bağdat'ta falan mahallenin falan sokağındaki evin şurasında bir define vardır diye görüp dururum. Hiç böyle şeye inanılır mı? Bre akılsız adam, yürü git, bir daha gözüme görünme. Yoksa elimden bir daha kurtulamazsın, der. Bunları duyan adamın sevincine sınır yoktur. Çünkü bekçinin tarif ettiği ev Bağdat'ta bulunan kendi evidir. Adam koşarcasına Bağdat'a doğru yola çıkar. Sevgili dostlar, adam Bağdat'a sağ salim varabilmiş midir? Vardıysa hazineyi bulabilmiş midir? Bulduysa kendisine kalan miras gibi onu da har vurup harman savurmuş mudur? Bunları bilemiyoruz. Çünkü Mevlana Hazretleri hikayeyi burada hitama erdiriyor. Tabii hazineyi hikayedeki miras yedi gibi bizler gözümüzün önünde olmasına rağmen bulamayıp başka medeniyetlerin dar, karanlık ve bilinmedik sokaklarında ararken o medeniyetin adamlarından biri çıkıyor, kendi öz mirasımız, hazinemiz olan bu hikayeyi tabiri caizse araklayıp Simyacı diye bir roman yazıyor. Ve bu roman 42 ülkede 26 dile çevrilip 70 milyondan fazla satıyor. Bizim romancılarımız mı? <laughs> Onlar mı Simyacı romanından yaklaşık 10 sene sonra Mevlana'yı keşfediyorlar ama onlar da Mevlana'yı tanımadan, anlamadan yazdıkları için bir sürü ipe sapa gelmez kurgularla, tutarsız, saçma romanlarla ortalığı dolduruyorlar maalesef. Ne diyelim ki? Kalın sağlıcakla.